Oğuzhan, başarını neye borçlusun?
Sıkı çalışmaya.
Başka?
O kadar.
Peki İhlas Koleji'nin sana bir katkısı oldu mu bu konuda?
Çok oldu. En iyi okul İhlas Koleji.
Burak, başarını neye borçlusun?
Hiçbir şey.
Peki İhlas Koleji'nin hiç katkısı olmadı mı?
Hiç katkısı olmadı.
Hepsini kendin mi yaptın?
Evet.
Helal sana be.
Teşekkür ederim.
Çak. İhlas Koleji hakkında düşüncelerin neler?
Okulumu seviyorum, eğitimini seviyorum, öğretmenlerimi seviyorum. Seviyorum.
Peki TEOG'un nasıl geçti?
TEOG'um güzel geçti fakat bir önceki yıllara nazaran daha zordu. O yüzden tabii moralim biraz bozuldu. Ama güzeldi yine de.
İstediğin bir lise var mı şu anda?
Hayır, yani.
Peki bu yıl mezun oluyorsun.
Evet.
Hiç heyecanlı mısın?
Tabii ki heyecanlıyım. Yani sonuçta liseye geçiyoruz. Farklı bir ortama giriyoruz. Yani.
Batuhan, başarını neye borçlusun?
Canım okuluma.
Peki TEOG'un nasıl geçti?
TEOG'um tam beklediğim gibi geçmedi ama yine de iyiydi. Bir espri yapabilir miyim?
Tabii ki yapabilirsin.
Dünya dönerse ayda köfte.
Seyit, bu yıl mezun oluyorsun. Heyecanlı mısın?
Hayır.
Neden?
<laughs> Peki bu yıl nasıl geçti? Anlatabilir misin?
Hoş. Güzel yani.
TEOG hakkında...
Çile çektik be.
Haklı.
Yeter, kurtarın beni halkım. Yeter, çile çekiyor sebebisi.
Haklı.
Kurtarayım ya.
Merhaba Gökçe, bu yıl mezun oluyorsun. Ne düşünüyorsun?
Liseye geçeceğim için mutluyum ama arkadaşlarımdan ayrılacağım için de üzgünüm biraz.
Peki sen ve fen hakkında ne düşünüyorsun?
Fen ve fen hakkında zaten sorulacak olan soruları tarzda sorular çözmüşüzdür. Sadece biraz dikkat etsek bir de becerimiz varsa eğer yaparız.
Peki yüzüne nur indiğinin farkında mısın?
O güneşten dolayı.
Evet, tamam. Sağ ol. Rümeysa. Rümeysa. Röportaj yapabilir miyim?
Hayır.
Kayra, bu yıl Sen ve Fen'e katılacaksın. Ne düşünüyorsun bunun hakkında?
Aslında Sen ve Fen'le ilgili çok heyecanlı değilim. Çünkü kazanacağımdan eminim.
Tamam. Bu yılın nasıl geçti peki?
Bu yılım İhlas Koleji ile çok iyi ve verimli geçti.
Peki TEOG hakkında yorumlarını alabilir miyim?
TEOG hakkında çok çalıştım ve iyi puanlar aldım. İnşallah istediğim liseye gidebilirim.
Teşekkürler röportaja katıldığın için.
Bir şey değil.
Sevde, bu yıl mezun oluyorsun. Ne düşünüyorsun?
Heyecanlıyım. Arkadaşlarımdan ayrılacağım.
Üzgün müsün peki?
Ama evet, üzgünüm. Ama aynı zamanda liseye geçiyorum. Bu yüzden mutluyum. Hem mutluyum hem de üzgünüm. Aynı zamanda heyecanlıyım.
Peki bütün bu yılın nasıl geçti? Anlatabilir misin kısaca?
Güzeldi. Yani dersler çok yoğundu tabii ki de. Onun dışında gerçekten çok güzeldi. Arkadaşlarımı çok özleyeceğim. Aynı devam edeceğim arkadaşlarım var ama olmayan arkadaşlarım da var. Aynı şekilde aynı liseye gideceğim arkadaşlarım da olacak. Bu üzünç bir şey. O yüzden mutsuzum hem de mutluyum.
Teşekkürler. Furkan, mezun oluyorsun. Düşüncelerin ne, duyguların? Üzgün müsün?
Duygularım ve düşüncelerim yani doğal şeyler işte, mezun oluyoruz.
Hiç üzülmüyor musun? Arkadaşların değişecek.
Yani üzülme, bir sene önce geldim zaten buraya.
Ya otur.
Bir senede edindiğim arkadaşlar, yani zaten dışarıda da görüşeceğim. O yüzden pek üzüleceğimi sanmıyorum.
Peki hangi liseyi hedefliyorsun?
Puanım nereyi tutarsa oraya işte.
Yani daha öncesinde hedefin yok muydu?
Öncesinde hedefim vardı ama tutmadı.
Peki, üzüldüm. Peki bütün bir yılın nasıl geçti? Özetleyebilir misin?
Yani işte bütün bir yılım güzel geçti. Hocalarım sağ olsun. Bana çok destek çıktılar. Sonra şu arkadaş bana çok destek çıktı. Öyle geçti işte.
Tamam. Röportaja katıldığın için teşekkür ediyorum.
Önemli değil.
Burak, bana kazandığın ödülleri burada gösterir misin?
Tabii yavrum bak, Türkiye Okçuluk Federasyonu 2014'te ben bu kupayı almışım, okula bırakmışım.
Başka?
Bu benim bak basketboldan aldım.
Tamam.
Evçil Kremin zamanı. Ondan sonra şunun kupayı da aldım. Bu da tenis.
Vay, bayağı sportif erkeksin yani.
Ondan sonra bak. Tabii oğlum fitness'ta bak. Fitness kupası bak bak.
Değil mi?
Şu var ya bak fitness hani.
Vay, erkek.
Başka ne aldım, başka ne aldım bak.
Daha aldın mı?
En iyi yamuk adam ödülü.
Bu mu en iyi yamuk adam?
Evet bu kadar yani.
Tamam.
Daha kazandıramadım okulumuza ama ileride inşallah.
Sen bayağı yamuksun. Merhaba, bu yıl mezun oluyorsun Eymen. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Okulu çok özleyeceğim. Onu düşünüyorum. <laughs> Onu düşünüyorum.
<laughs> Peki TEOG'un nasıl geçti?
Başka bir şey düşünmüyorum. TEOG çalışmalarım pek iyi gitti denemez çünkü gitmedi açıkçası. Yani böyle ufak ufak gitti. Ama yani okulda sadece okulda aldığım eğitime göre <laughs> iyi sonuç aldığımı düşünüyorum.
Peki sen ve fen hakkında ne düşünüyorsun?
Kazanamayacağız ama kazanırız yani. Kazanırız.
Röportaja katıldığın için teşekkürler. Merhaba Mehmet, bu yıl mezun oluyorsun. Düşüncelerini alabilir miyim?
Güzel bir sene geçti yani. Başka.
Peki sen ve fen hakkında ne düşünüyorsun? Kazanabilir miyiz?
Tabii ki kazanacağız.
<laughs> Peki zorlayacak mı bu?
Yok. Biz kazanacağız direkt.
Biz, sadece biz.
Sadece biz.
Burak, mezuniyet hakkında ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum? Saçma sapan bir şey. O gün arkadaşlarımla toplanıp mezuniyete vereceğimiz paraları bir kenara atsak da nargile gitsek daha mantıklı olmaz mı arkadaş?
Bence de haklısın. Gelmeyeceksin yani, değil mi?
Sen niye çıkıyorsun?
Gelmeyeceğim.
Sağ ol. Oğuzkan, bu yıl mezun oluyorsun. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Kötü.
Sadece kötü mü?
Evet.
Peki sen ve fen hakkında ne düşünüyorsun?
Yenileceğiz.
Tamam, teşekkür ederim.
Lanet olsa bir video çekeyim, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Bu yıl mezun oluyorsun, heyecanlı mısın?
Mezuniyete geldik.
Peki sen ve fen hakkında ne düşünüyorsun?
Ben
<laughs> Teşekkürler. Bu yıl mezun oluyorsun, ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Peki sen ve fen hakkında ne düşünüyorsun? Hiçbir şey. Teşekkür ederim. Arzu, bu yıl mezun oluyorsun, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Güzel şeyler düşünüyordum. Lakin iftar yemeğini duyana kadar.
Teşekkür. Peki sen ve fen hakkında ne düşünüyorsun?
2 senedir ikinci olduk, inşallah bu sene birinciliği elde ederiz. Arkadaşlarıma güveniyorum. İnşallah.
Tamam işte bu da orijinal.
Teşekkürler. Behram, bu yıl mezun oluyorsun. Düşüncelerini alabilir miyim? Teşekkürler. Peki sen ve fen hakkında ne düşünüyorsun? Röportaja katıldığın için teşekkürler. Bu yıl mezun oluyorsun. Düşüncelerini alabilir miyim?
Bir dakika, Zoom mu?
Merhaba, bu yıl mezun oluyorsun. Düşüncelerini alabilir miyim bu konu hakkında?
<laughs> Okula geçen yıl geldim. Ne? Ama oğlum bir şey dedim.
En başta.
Peki sen ve fen hakkında ne düşünüyorsun?
Gel kafama atsaydın geri zekalı.
Kayra, bu yıl sen ve fene katılacaksın. İlk kez nasıl gideceğini düşünüyorsun?
<laughs> Bir daha yap, bir daha.
Yunus, bu yıl mezun oluyorsun. Düşüncelerin ne? Heyecanlı mısın, üzgün müsün?
Şimdi heyecan. Ya yapma. Heyecan tamam.
Yunus, bu yıl mezun oluyorsun. Duygularını alabilir miyim?
Evet, mezun. Abi bak biz seninle
Olacağımızı düşünüyorum ama biraz da dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten dönem boyunca test çözdük. Soruların tümünü biliyoruz yani.